İstediğimiz bir haber. Tanyeli. Yani 2,5 senedir ciddi bir hastalıkla mücadele ediyor. Her geçen gün iyileşti haberlerini vermek için ne kadar çaba sarf ettiğimizi, en az kendi de iyileşeyim artık diye ne kadar çaba sarf ettiğini biliyorsunuz. Yani hani söyleyemedim.
Çok güzel mücadele etti.
Çok. Devam da edecek bence.
Ediyor, ediyor da yıllardır da gerçekten onun o mücadelesine, onun o ayakta kalma gücüne hepimiz hayranız.
Aynen.
Geçen doğum gününü kutladı dostlarıyla. Evet. Çok güzel bir görüntüydü.
Yardım gecesinde bir arada oldu.
Üzerine yardım gecesi yapıldı.
Gidemedi, hastaneden bağlandı ama en azından <coughs> mutlu, hastane odasında da olsa gülen yüzüyle onu görmüştük.
Gidemedi.
Maalesef entübe edildi. Entübe hastalığın geldiği boyutun ciddiyetini gösteren bir belirti zaten. Yani hayati fonksiyonlarınızın makineye bağlı olarak devam etmesini gerektiren bir süreç. Maalesef Covid'le birlikte, pandemiyle birlikte hepimizin öğrendiği bir kelime. Tanyeli de dün maalesef entübe edildi ama biz en kısa sürede iyileşeceğine inanıyoruz. Bu inancımız sonsuz. Oğlunun da çok böyle duygusal bir paylaşım vardı. Böyle anne oğul ilişkileri zaten mahvediyor hepimizi, biliyorum.